Rizeliler, Rize halkı onu gerçekten çok seviyor. Çünkü yaptığı hizmetler ortada. Bunun altını da çizmek istiyorum efendim. Rize'nin gururu, tüm hizmetlerin altına imzasını atmış Rize'nin can vekili. Öyle anons etmek istiyorum kendisini. Sayın Vekilimiz Muhammet Avcı'yı ben alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere. Hoş geldiniz vekilim.
Evet, değerli hemşehrilerim, kıymetli misafirlerimiz, Trabzon'dan, Giresun'dan, Ordu'dan, Samsun'dan, Artvin'den, Adana'dan, Türkiye'nin her bir yerinden, İzmir'den buraya gelen çok kıymetli genç kardeşlerim, Ayder'imize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 17.sini gerçekleştiriyoruz. Dile kolay. Yıllardır Kardan Adam şenliklerinin çok daha yoğun bir şekilde geçebilmesi için burada çeşitli programlar yapıyoruz. Ve görüyoruz ki her geçen gün çok daha büyük bir aileye dönüşüyoruz. Türkiye'nin tamamına yayılmış bir Kardan Adam şenliği var artık. Şuradaki şu kalabalık, bu genç kardeşlerimizin heyecanı burada yapılan işin ne kadar önemli ve değerli olduğunu bize gösteriyor. Burası dünyanın en güzel coğrafyası. Sadece Karadeniz'in değil, sadece Rize'nin değil, dünyanın en önemli markalarından bir tanesi, Türkiye'nin en önemli markalarından bir tanesi. Ve o markaya yakışır şekilde bu bölgeye hizmet üretmeye devam ediyoruz. Türkiye'de ve dünyada eşine az rastlanır şekilde bölgeyi asli kimliğine dönüştürebilecek bir dönüşüm çalışması yapıyoruz. Burada özellikle imar kirliliği oluşturan yapıları ortadan kaldırıyoruz. Onların yerine de atalarımızdan, dedelerimizden bize miras kalan taş, ahşap yapıları inşa ediyoruz. Ve bu yaptığımız projelerin tamamında en büyük hassasiyetimiz çevreci olmak ve doğaya uyumlu şekilde yapılar ortaya koymak. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi ulaşım problemiydi. Şimdi yolumuzda yapılıyor. Yine son derece çevreci bir yol yapıyoruz. Doğaya zarar vermeden, ağaçlara zarar vermeden, tabiata zarar vermeden insanlarımızın buraya rahat ulaşımını temin etmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan en büyük sorunlardan bir tanesi trafik problemiydi. Onu inşallah yaptığımız otoparkla birlikte yaklaşık 1700 araçlık bir otopark yaptık. O problemi de inşallah bu vesileyle ortadan kaldırmış oluyoruz. Diğer taraftan Ayder'in en önemli marka değerlerinden biri olan kaplıcamızı yeniledik ve çok yakın bir zaman dilimi içerisinde inşallah bu yaz ayında vatandaşlarımızın, sizlerin hizmetine sunmuş olacağız. Diğer taraftan Ayder'den ta Galerdüzü'ne kadar yeni bir ulaşım ağı oluşturuyoruz. Orada da inşallah Kayaklı koşu pistlerimizi oluşturacağız ve Ayder'i dünyanın en cazip kayak merkezlerinden bir tanesi haline getireceğiz. Diğer taraftan havalimanımızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Altyapı yatırımlarımızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Bunların tamamını yapma nedenimiz buraya gelen insanların son derece konforlu, rahat bir hizmet alabilmelerini temin etmek içindir. Ben sizin gözünüzdeki bu ışığı, bu heyecanı gördükçe bizler de görev aşkımızla çok daha fazla motive oluyoruz ve burası için çok daha fazla çalışmamız gerektiğini, sizlerin konforu ve huzuru için, burada rahat edebilmeniz için, burada daha çok eğlenebilmeniz için bizim de çok daha büyük çalışma ve gayret içerisinde olmamız gerektiğini görüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle de çalışmamıza devam edeceğimin sözünü sizlere veriyorum. Tekraren Ayder'imize hoş geldiniz, Rize'mize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz katılımlarından.